Ki diyorsun ki on karede valide yapıyorsun.
Evet, bu da günümüze gelindiğinde, yaklaşıldığında kullanılan kameralardan biri.
Burada benim de fotoğrafımın olması lazım. Yani çok uzun süre Türkiye'nin şu dizilerin çoğunda evet, kendilerinin tabii tabii şey işte video masası üç kamera girişi siyah beyaz ekran
Kamera arkası yok biliyor musun?
Bu da bir montaj masası yine. Bir dakika.
Şu anda da kullandığım objektif, objektif sistemi normalde neti şuradan yapıyoruz ya.
Bu da e, dipnet yapılan bir e, cihaz eski dönemde.
Şöyle çevireyim de oradan görün.
Evet.
Bu eğer bu netlemeyi ayarlamazsanız buradan mesela yakına netlediniz, uzağa çıktığınızda net bozulur. Oradaki yaptığınız net.
Yani dipneti oradan mı yapılıyor?
Ha, dip neti şuradan yapıyorsunuz.
O, o aletle beraber nasıl yapılıyor o şekilde dipnet?
Onun üzerindeki çizgilerden kaç metreye kadar netliyorsan orada geçiyorsun. O aletin üstteki çizgiler en net göründüğü halindeyken burada bırakıyorsun.
Hmm.
Kilitliyorsun bunu, artık buradan da netlenebiliyor.
Yine kullanılıyor değil mi şu an?
Evet.
Tabii tabii. Aynen öyle. Ona ben yani kartlarla falan yine kullanılıyor. Bak beyaz ayarı şurada, beyaz ayarı düğmesi var. Yukarı çekince beyaz, aşağı çekince siyah ayarı yapar. Bu, bu şey, bu yeni bir makine olduğu için e, çok yani hani nasıl diyeyim iki bin onda kullanılıyordu yani bunlar. E, onun için bunun üstünde her şey var. Bak bu şeyi kendi üzerinde olan S P kaset. Yani şimdi tabii elektrik olmadığı için şu, şu batarya yeri girişi.
Kaset bu değil mi? Evet.
İçerisine kaseti koyup kapatıyorsun. Yani şu diziler bununla çekildi. Ben, ben bununla çalıştım.
Hocam üç milim yazıyor ya objektife. üç elli arası. üç elli yazıyor, doğru mu? Yani üç milimi ben kafam almadı.
Net bu.
Ha, net mi bu?
Milim değil. Ha, bu net hilesi.
Yani şey objektif değil.
Bu objektifler daha kullanılır diye bunları söküyorlar
Objektif.
Şu, şu zoom.
zaten.
Bak şu zoom.
Ha, o bunun objektifi farklı.
Bak yüz altmış makinesi. Yani bildiğiniz tren gibi çalışıyor.
O yüzden makine istiyorlar herhalde.
Öyle söyleyeyim. <laughs> Aynen. Makinist şeyi de oradan gelir. Büyük dolu makara üstten takılır veya alttan dolaşıp şu içerideki mercek sistemiyle bize buradan aynı kameranın tersi demiştik ya. E, o şekilde ama evet yani çünkü şeyler de o malzemeler de çok yanıcı, hem petrol ürünü hem de üzerinde birçok kimyasal var.
Büyük sinema yangınlarında sebeplerinden biridir kendisi. İnanılmaz yanıcı.
Bunlar işte dolu makara buradan koyulur aşağıya doğru. Filmin ilk yarısı, sonra işte film arası da zaten bir yerden de ondan veriliyor. İki, mak-, iki bobin olduğu için, iki makara olduğu için değiştirilir. O sırada yenisi takılır. Onun dışında bu şöyle bir bakayım.
Hocam bu hangi yıllara kadar kullanıldı?
Bu yani doksan, seksen, seksenlere kadar, ha, seksenlere kadar var.
Yakın zamana kadar değil mi? Yani ben ha, yani seksenlerde yetmişlerde vardı diyorsun.
Daha sonrasında tabii bunun elektrikleri çıktı ki onlar çok yakın zamana kadar. Yani bu bir on sene öncesinde hala o film makara şeylerinden gösterilen vardı.
Çö- kömür derken kömür mü yakıyor hocam?
Bayağı sobalı, soba gibi düşünün. Buharla, ha, aynen buharlı motorla çalışan bir alet.
Buharlı motorla çalışıyor. Çok enteresan ya. Evet.
Bacası da var zaten burada.
Bacası var evet şurada.
Aynen görebilirsiniz.
Şuradan kömür atılıyor herhalde.
Şunlar
Evet.
Şu kapaktan.
Şu filmleri şarj etmek, yani e, dolu makaraları sarmak için kullanılıyor. Hem de burada kontrol amaçlı da bakabiliyorsunuz. Zaten üzerinde bakın kare kare anlatıyordum ya, frame, frame dediğimiz şey işte böyle sırayla geçip isterseniz bakabilirsiniz.
Tam olarak ne iş yapıyor hocam?
Her birini görüyorsunuz. Yani bu makaraları diğerinden sarmak için kullanılıyor. Bu sırada da
He.
Her bir kare bir saniye değil mi?
şeyleri yok. Burada bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz böyle gidiyor.
Ha, yirmi dört kare.
yirmi dört karesi şu bir saniyede geçiyor. Öyle düşünün.
Bir saniyede geçer.
Aha. Tabii şöyle dolaşırken tekrar erken. Mesela bakın bu on altı milimetre formatı. Bunun bir daha küçüğü var, sekiz milimetre. Bu da e, çekilen görüntülerin bir ön izlemesi buradan seyrediyorsunuz ama bu e, işte video şeylerin gösterilmesi gibi bir şey düşünmeyin. Işıkla şunu küçük olanları da var diye işte o gösterdiğimiz ufağı ev işte on altı milimetre.
Yapılıyordu.
Nasıl?
Hani illüzyonistlerin kullandığı flash kağıtları var şimdi.
Yok, lambalar bildiğiniz lambayı fazla elektrik verip patlatıyordu. O beyaz lambalar buradan yansıtıp o şeyden sonra o birçok fotoğraf çekildikten sonra gazetenin yerler böyle lamba patlakları falan var.
Flash kağıdı.
Çünkü söküp değiştirip bir daha çekmek zorunda gibi. Ama bu birden fazla kullanım için de uygun.
Kısaca ne diyoruz buna hocam bu makine?
Fotoğraf şunu mu diyorsunuz?
Evet evet.
Ön izleme makinesi diyebilirsiniz bunu.
Ön izleme makinesi.
Aha, aynen öyle.
Ha, evet.
Şu, e, şu otuz beş milimetre ile montaj yapılan masa dediğimiz şey bu. Montaj masası diyerek geçmesinin sebebi de işte gerçekten böyle büyük bir masa olması. Bu şudur arkadaşlar. Burada sizin, e, şeyler olur. Yani çektiğiniz mesela burada bir önceki sahne atıyorum. Burada bir sonraki sahneyi koyarsınız. Buradan geçirir. Bakın burada bunun aslında yerinde olması lazım ama şeyde var giyotinleri. Buradan geçer, şuradan yine yansıtılır ve siz burada çekici, bu biraz daha yeni, yeni versiyonudur öyle söyleyeyim size.
Arkadaşlar şöyle biraz açılsak
Ee, hani bunun daha eskileri de var yukarıda. Siz burada görürsünüz bu makaralardan, siz burada montajladıkça kesip bantlayıp dolu tarafa aktarırsınız ve en son montajlanmış, hani o tek yönlü kurgu, liner kurgu dediğimiz şey var ya işte, bir yönden başlayıp her sahneyi mecburen bir arkasına bağlayarak yapmanız gereken montaj. Çünkü filme en baştan başlarsınız montajlamaya. İlk plan en baştadır. Gittikçe siz doldurdukça film aslında en sonunda bitmiş olarak, yani kat kurgusu, kaba kurgusu belki ya da geçiş efektleri ekleyebildiyseniz onlarla birlikte burada en azından görsel kısmı bitmiş olur. Şu
Bunları nasıl yapıştırarak mı?
nasıl? Yok, çekimde sıraya ihtiyaç yok ama montajlarken e, liner, yani bir hat üzerinde tek seferde peş peşe gitmeniz gerekir.
Anladım. Hocam bunları normal yapıştırarak falan mı?
Evet, normal şimdi bantları falan da var, göstereceğim.
Eski sistemi gibi.
Aynen şuradan tam mesela iki kare arasından şöyle kesiyorsunuz.
Kesiyor.
Hatta burada belki bir yerinde bantlamışlardır. Yani
Zaten eskiden hani böyle sansür falan terimleri, kesti filmi falan derler yani.
Hani
Kır, kırpıyor kes.
yani zaten şu anda da kat olarak kullanılıyor. Kesmek diyerek şeylerde de dijital, evet dijitallerde de oradan geliyor.
Evet. Oradan geliyor terimler yani.
Bakın ge-, ge-, ben geçtikten sonra tek tek bakabilirsiniz. Hani size diyordum ya, yanda ses izi de vardır. Bak şu görüntü izi, şu bu şimdi senkron, yani üzerine ses de bindirilmiş hali.
Hmm.
Bakın tırnakların yanında şöyle ses, hani o bizim montaj setinde gördüğümüz ses titreşimleri var ya, aynı şekilde e, bu sesli bir filmin tabii ki montajı yapılmış. Burada bakın sayacı var, kare sayacı, işte kaç kare montajladığınızı, her şeyi buradan görebiliyorsunuz.
Bu arkadaki filmin koyu olmasının sebebi nedir?
Bunu öylesine takmışlar. Bu şey yanmış yani. Öyle görsel olarak koymuşlar. Yoksa bu e, asıl, yani pozitife çevrilmiş film bu. Şöyle isterseniz ben anlattıktan sonrasında siz şöyle bir tur atıp oradan bakabilirsiniz.
Ha. Şöyle hafif bu tarafa da bakıp bakıp dönebilirsin şöyle. Heh, tamam. Ha.
Koyuyorsunuz yeni bir makaraya arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen biraz sessiz olalım mı arkadaşlar? Hocayı duyamıyoruz.
Şöyle yapalım. Yeni bir makaraya filmi, hani kopya deniyor ya, birden fazla kopyasını oluşturmak için burada aynen.
Ha, burada montajı bitirdik, artık buradan çoğaltıyoruz.
Tabii tabii. Aynen buradan geçiyor, diğer taraftaki şeye basılıyor. Tekrar pozlanıyor. Her seferinde bir kare şeklinde yeni bir bant oluşturuluyor.
Master kopya burada dönüyor sürekli.
Ha, master burada dönüyor.
Buradan çoğaltılıyor.
Buraya aynen bu tarafa da kopyası oluşuyor.
Bin salona film göndermeye kalkışsam bu böyle dönecek duracak yani.
Tabii o zaman o kadar filmi banyo ıslak oluyor. Burada dönerek e, kuruyor. Belli bir ısıtma şeyi var, seviyesi var. Tabii onun ayarları var. Yanmayacak şekilde e, film bandını kurutuyor. Bakın burada zaten görebilirsiniz. Yıpranmış bir tane kesip bantlanmış iki planı birleştirmişler.
Çam böyle yemekler
Ya da dönmesiyle ucunda birbirinin çeşitli formatları var ya. otuz beş milimetre çektikten sonra dijital süreçini, yani bant kasete aktarmak için kullanılan makine bu.
Kurutma makinesi de çok enteresan, evet. Evet. Kurutma makinesinde filmler böyle
Telesine veya sırayla yapılan makine.
kurutuluyormuş eskiden.
Bu e, otuz beş ne zaman, bu ondan öncesi işte. Kasete aktarılan e, makine. Bu da poz poz tek tek çekiyor ve dijitale aktarıyor bütün filmi.
Bu da başka bir kurutma makinesi.
Aslında dele veya delesine, tersine. Aynen öyle. Kesim makinesi de bu.
Bu da bir sinema makinesi, sinema gösterim makinesi.
Mesela Sercan'ın Şimdi biz girdiğimizde bize bir daha
Adeta fabrikada gösterim yapan, fabrikada üretim yapan bir makine gibi.
Beğenmez adam muhtemelen günlerce başından kalkamıyor.
<laughs> Yok yok şimdi yani o zamanların en havalı makineleri bunlar sinema sektöründe ama tabii şu anda tarih olmuş yani. Makinenin şekli, şemali böyle. Künyesi. Bu da bir film kurutma makinesi.
Abi abi.
Hı?
Elini feda edelim.
Gösterim makineleri bunları birleştirmiş
Ya.
O daha enteresan bir şey.
oluyor.
Taksim'de gezerlermiş böyle şipşakçılar.
Bunlar küçük gösterme makineleri.
Film gösterme makineleri.
Evet, o bayağı şey, casus tabancalar oluyor ya minik, onlar gibi.
Genelde zaten tek şey film koyuluyor, çekiyorsun, filmi değiştiriyorsun.
Panoramik mesela yazılabilir diye vermiş.
Yazık olmuş, kırılmış.
Bu da bak on altı, bak sekiz milimetre için izleme şeyi. Montaj için izleme montajı.
Oradan izliyorlar yukarıdan.
Buradan takıyorsun.
Ben de evdeki şu
O da makine.
Şu kamerayla çalışıyor adam şu an.
Yaş tutmuyor. Yaş tutmuyor, nasıl göreceksin?
Nasıl bir makine ya? Hiç böyle bir şey gördün mü?
Diyoruz. Fotoğraf makinesine benziyor ama panoramik çekiyor falan gibi bir şey mi acaba bilmiyorum. Bak kenarda öyle bir işaret var.
Bence makara yeri var onun. Bak ortaya makara konuyor. Şu orta kısım makara yeri.
Bak şurada öyle oluyor.
O bence bunun kolu kırılmış. Bak buradan kırılmış kolları.
Abi bunlar hani eski kasetlerde karışık gibi kalem vesaire yok ya, o içtik ya, buna benzer projeksiyon cihazı
O şey için. O bunun da şu arkadaki makine ne? Bunu buradan çeviriyorsun. Şu
Evet, bacalı bir film makinesi yine ufak bir film makinesi ama tarihten kalma bir makine.
var. Ekrana yansıtıp dört kaynağı çektik.
Hocam ben şey soracağım. on altı milimetre çalıştı dediniz ya. Orada o filmi nasıl değiştiriyorlar sahada?
Ondan şöyle işte
seksenler abi.
Bak hatta diyor ki
Taksim Meydanı'nda çok olur.
Şipşak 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 şipşak.
sokakta filmini çektiği otuz beş.
Ve ödüller.
Günah.
Şu, şu G galiba.
Günahkarlar.
Kim o? Günahkarlar.
Filmin adı.
<laughs> Yok canım, şaka söylüyorum.
Osmanlıca'da bakıyoruz da. Günahkar. Ta.
T, T. Burada.
Osmanlıca sinema haberleri bunlar da o dönemden kalan. Ama çok ilginç. Bak, gazetenin başlığı Latin harfleriyle, aşağıki kısımları Osmanlıca yine.
Kendisi Osmanlıca.
Haberler Osmanlıca. Başlıklar Latince, haber metni Osmanlıca. Çok enteresan. Değerli izleyenler. Bu da aslında tarihi bir belge. O dönemi yansıtıyor.
Evet.
Başlıklar Latince, haber metinleri Osmanlıca. Gazetenin tarihine bakıyoruz hemen. otuz Teşrin Sani bin dokuz yüz yirmi sekiz. Tam harf inkılabının olduğu dönemler. Bir
Bilmediğimiz için öyle arkamda.
sesle ilgili bir makine. Eski dönemden. Eski dönemden bir nevi Jimmy Jib. Değerli izleyenler, bu da böyle bir makineymiş. Ama tabii şimdikiler kadar, e, işlevsel olmasa da bu da o dönemin Jimmy Jib'i. Serim makinesi yine o dönemlerden.
Ne varmış abi burada? Ses mikseri bu işte. Şimdi ancak şu kadar taşınabilir ya. Dört katlı.
Evet, bu da bir radyo kayıt cihazı değerli izleyenler. bin dokuz yüz kırk dokuz elli yıllarına, elli altı yıllarında kullanılmış bir radyo kayıt cihazı bu da. Bu şekilde, demek ki şurası mikrofon olarak kullanılıyor herhalde. Böyle bir cihaz. Bu da yine tarihi dönemden kalma bir kamera ya da oynatma cihazı belki. Yukarıda çünkü baca kısmı var. Eskiden kömürle çalıştığı için baca kısmı var ve bu da oynatma cihazı da olabilir.
Eski dönemden bir plak. Yani müzik seti dedikleri o dönemde demek ki bunlarmış.
Kaydediyor. Bunun üzerine manyetik bantlı kasetli olana geçmeden önceki ondan bir yıl sonraki nesil ikinci plana geçiyorsunuz. Sarıyorsunuz böyle. Monitörde izliyorsunuz. Doğruya gel- gelince oraya marking veriyorsunuz. Bu taraf oynattırıp kayıt diyorsunuz. Öbür taraf işte atıyorum on saniyelik bir plansa on saniye diğer kasete kaydediyor. Böylece bu da linear kurgu öbürü gibi. Ee, işte ta ki bilgisayarlara geçene kadar. Yani dataya işte diğer montaj masasından yani otuz beşten sonraki video kurgu için kullanılan masa. Bunun da çeşitleri var. Bak mesela biraz daha basit olanı var.
Bunlar da ağırlıklı Sony markaları var değil mi? Bir de Q S var herhalde ama ağırlıklı herhalde Sony.
Sony, yani V T R'lerde ben neredeyse hep Sony kullandım. Öyle diyebilirim. Ikegami'ler falan vardı. Ee, yine Bosch'un.
Bazı arkadaşlar.
Bak bir çek, yan çekme.